Merhaba, ben Süleyman Kaygusuz. bin dokuz yüz altmış altı yılında Şişli İzzetpaşa Mahallesi'nde dünyaya geldim. Aslen Erzincanlı olup e, şu anda mevcut muhtar bulunduğum mahallede doğma büyümeyim. E, iki bin on dört yerel seçimlerinde ilk kez mahalleme muhtar seçildim. Bu üçüncü dönemim inşallah. E, mahallemiz e, Kuştepe Mahallesi'nin bir mezrası gibi düşünün. bin dokuz yüz altmış altı yılında ilk muhtarlık kuruldu ve kurucu muhtarımız rahmetli Osman Çavdar amcamız, ikinci muhtarımız Mehmet Niyazi Taşçı amcamız, üçüncü muhtarımız da Halit Yılmaz abimiz ve şu anda ben mahallemin dördüncü muhtarıyım. Mahallemizin e, genel sorunları, kentsel dönüşüm zaten başlı başına Şişli'nin bir sorunu. E, artı e, kentsel dönüşüm dışında bizim mahallemiz, yani şehrin merkezinde olduğu halde bir aile sağlığı merkezimiz yok. Ve yaklaşık on yıldır, yani muhtar olduğumdan beri dilekçelerimi vermişim. Sürekli bununla mücadele ediyorum. E, genel e, anlamda da mahallemizin demografik yapısı orta ölçekli bir mahalle. Yani ekonomik anlamda e, yüzde sekseni iyi durumda. E, fakat mahallemizdeki en büyük sorun demin de bahsettiğim gibi kentsel dönüşüm. Zaten kentsel dönüşüm olduğu zaman bütün sorunların çözüleceğini düşündüğüm için diğer konulara girmek istemiyorum. Neden? Çünkü altyapıydı, asfalttı, yoldu, yeşil alandı. Bunlar kentsel dönüşümün komple içinde barındıran bir durum olduğu için yani kentsel dönüşüm diyorum ve olayı onunla noktalamak istiyorum. Yani on beş, inşallah bu dönemde muhtarlığımı yapıp devam edeceğim. Benim istediğim mesela bir muhtarım, ben önceden mesela tekstil işiyle uğraşıyordum. yirmi üç tane çalışanım vardı. Bir ve muhtar olmadan evvel bu işe baş koyduğum için muhtarlığın, muhtarlığa odaklandım ve iş yerimi devrettim. Ve sadece muhtarlığa odaklandım. Ve şunu da e, yani söylemek istiyorum. Muhtarların e, ek bir iş yapmasına karşıyım yapım itibariyle. Sadece mahallelerine odaklanmalarını istiyorum. Mahallelerin genel sorunlarıyla halka inmelerini istiyorum. Yani aynı şekilde yani, ben, yani ceketinizi çıkaracaksınız ve sokakta dolaşacaksınız. Yani sırf kravat takmakla, e, takım elbise giymekle muhtarın olduğuna inanan bir kişi değilim. Sokak adamı olması gereken, gerektiğinde bir kanala girmesi lazım, bir altyapıya dokunması lazım. Yani üstü başı kirlenmeli muhtarın yani. Belediye, belediyenin de kirlenmeli, belediye başkanının, yerel yöneticilerin halka inmesinin gerektiğini düşünen bir kişiyim ben. Yani öyle süslenip püslenip gezmekle olacağını düşünen bir kişi değilim ben.
Yapı itibariyle de biraz sokak yapım vardır. Yani bir devlet memuru gibi değil, sahada yani bir köy muhtarı gibi gerektiğinde kanala girmesi gerekir, ne bileyim İSKİ'nin problemlerine inmesi gerekir, elektrikle gece dolaşması gerekir. Yani her şeyi görebilen kişidir aslında muhtar. Yani bir evin annesidir, babasıdır, abisidir, kardeşidir. Yani evin kadınıdır, yani her şeyidir yani. Her yere de ve fakir fukarayı kollaması lazım ve bunun vebalini asla unutmaması lazım. Muhtarlık vebal işidir. Başkasının emanetini hani gerçek ihtiyaç sahibine ulaştıran kişidir muhtar. Muhtar ve muhtarın duyguyla yaşaması gerektiğini düşünen bir kişiyim. Yani halkın seviyesine inip onunla beraber acı çekiyorsa acısını paylaşması lazım. Mutluysa mutluluğunu paylaşması lazım. Ve muhtarın her an, yani doğumdan ölüme kadar her an mahallenin içinde olması gerektiğini düşünen bir kişiyim. Bu, bu beyanda hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.